Merhaba arkadaşlar, ben Sincap Akiltos. Tehlikeli Yarış'ta altıncı sezonun final yarışlarına hoş geldiniz. Bugün üçüncü yarış yapılıyor ve Abuzi ile başlıyor yarış. Abuzi yarışını yaptıktan sonra yanıma gelecek. Yarışı sunmaya beraber devam edeceğiz. Evet, Abuzi yarışırken ben şu puanları bir göstereyim. Evet, daha önce iki yarış yapıldı final yarışlarında. Bla Bla beş puanla lider durumda. İki yarış sonucunda puan alamayan sadece Deadpool'la Örümcek Bebek oldu. Ve bizi en çok şaşırtan şey Bla Bla'nın beş puanla lider durumda olması. Abuzi de dört puanla ikinci sırada. Acaba altıncı sezon şampiyonu kim olacak? Evet, tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım. Kimin tahmini tutacak? Kimler hangi arabayla yarışacak ona da bakalım. Üçüncü yarışı yapıyoruz. Evet, Abuzi Audi ile yarışacakmış. Audi D T M ile yarışıyor Abuzi. Bebelek Mercedes, Örümcek Bebek Tesla, Deadpool Ferrari, Doktor S S C, Bla Bla da Maserati ile yarışacak. Hangi modelleriyle yarışacak o da onlara kalmış. Evet, şimdi Abuzi'ye birkaç soru soralım. Abuzi, öncelikle dört puanla ikinci sıradasın. Bla Bla seni geçti, beş puanı var. Ne diyorsun bu duruma?
Çok şaşırmış durumdayım. Bla Bla'nın lider olmasını beklemiyordum doğrusu. Ama Örümcek Bebek'ten öyle bir şey bekliyordum. Yani lider olabilir, en büyük rakibim Örümcek Bebek diyordum ama şaşırdım, şaşkınım şu an.
Peki Doktor Strange'den öyle bir şey beklemez miydin?
Doktor Strange tamam finallere kalmayı başardı ama yeteri kadar tecrübesi yok. İlk defa tehlikeli yarışlara katıldı bu sezon.
Evet, peki Bebelek?
Bebelek de güzel yarıştı, uzun süre şeydi, grupta liderdi falan ama aması var.
Neymiş aması?
O da henüz mesela Örümcek Bebek kadar bir tecrübesi yok yani. Örümcek Bebek yıllardır yarışıyor kardeş.
Evet, en büyük rakip olarak Örümcek Bebek'i görüyordun yani.
Evet, hala öyle görüyorum da şimdilik dört puanla bayağı puan topladım yani, Örümcek Bebek'in sıfır puanı var.
Evet, Örümcek Bebek sıfır puanda ama henüz her şey bitmiş değil. dört kere daha yarışacak ve Abuzi yarışı bugün de tamamlıyor. bir dakika elli yedi saniyede tamamladı. Tebrik ediyoruz Abuzi'yi. Abuzi hadi gel, seni bekliyorum.
Tamam kardeş, geliyorum.
Sıradaki yarışı Doktor Strange S S C Tuatara ile yarışıyor. En hızlı arabalardan biri arkadaşlar. S S C Tuatara. E, bu arada arkadaşlar yorumlara e, işte falanca yarışçı şu arabayla yarışsın diye yazıyorsunuz, görüyoruz. Ama arkadaşlar kimin hangi arabayla yarışacağını e, çark çevirdik. Herkes çark çevirdi e, ve araba çıktı işte. Çarkla belli oldu şeyler, arabalar, tamam mı? O yüzden şimdilik yorumlara araba yazmanıza gerek yok yani. Şimdi doktora bir dönelim. Oo, tam da of. Doktor Strange, e, öncelikle geçmiş olsun diyorum. E, araban bayağı zarar gördü.
Evet, çok kötü oldu. Bir darbe arabayı mahvetti. Rampadan atlayacağım, roket bile çalışmıyor.
Olamaz. Kaldım bir puanda.
İki yarış sonunda bugün üçüncü yarışı ve Doktor Strange'in sadece bir puanı var arkadaşlar. Çok çabuk bitti bugünkü yarışı. Ha, geldin mi Abuzi?
Evet geldim. Bakıyorum da. Oo, doktor suyun dibinde geziyor Yunus gibi.
Yunus doktoru karşıladı.
Bu Yunuslar çok akıllı diyorlar.
Evet, akıllıymış.
Bak Doktor Strange'in kaza yapacağını öngörmüş, hemen orada bekliyormuş da.
O kadar da değil canım.
Sırada Deadpool yarışıyor arkadaşlar. Arabası da Ferrari California. Arabası çok güzelmiş. Beğendim arabasını. Keşke çark da bana çıksaydı ya.
Evet, güzelmiş. İçinin rengi de bir değişik.
Evet güzel. Yalnız Deadpool'un sıfır puanı var. Deadpool kardeşim iki kere yarışmışsın. Hiç puan alamamışsın ya. Ne olacak senin bu halin bilmiyorum.
Bu yarışta puan alacağım Abuzi, o kadar üzülme.
O kadar üzülüyorum, o kadar üzülüyorum, o kadar üzülüyorum ki. Ne olacak bu halim bilmiyorum ya.
Ben biliyorum. Puanları alacağım, alacağım, şampiyon olacağım.
Yok ya. Ben ben varım burada. Ben Abuzi varken sen şampiyon olamazsın kardeş. Örümcek bebek var ondan sonra. Bebelek var. Doktor Strange var. Bla bla var. Sen varsın. Yani kimin şampiyon olacağı belli olmaz.
Şampiyon olmak için elimden geleni yapacağım Abuzi.
Şampiyon olmak için elimden geleni yapacağım Abuzi.
Beni güldürmeye mi çalışıyorsun yoksa sinirlendirmeye mi?
Kardeş benim dört puanım var.
İyi, hayırlı olsun.
Ne demek iyi hayırlı olsun? İnsan biraz övücü sözler söyler. Güzel güzel böyle. Vay be nasıl dört puan toplamışsın? Nasıl sen süper bir yarışçısın yahu? Falan der.
Benden övgümü bekliyorsun Abuzi. İkimiz rakibiz, unutma.
He ama ben seni övüyorum. Bak şimdi mesela Bla Bla'nın beş puanı var. Birazdan bir öveceğim, bir öveceğim. Sunucuyum yani öyle yapmam lazım. Sunucuyken çok puanı olanlar övülür. Boşuna toplamamış herhalde puanları değil mi? Değil mi Sincap? Yani başarmış bir şeyleri.
Evet, başarmış. Biz de sunucu olarak onların başarılarını övmemiz, e, başarısızlıklarını da e, ne yapmamız lazım?
Tüh Allah belanı, şey cezanı aman Allah iyiliğini versin dememiz lazım. Bir puan toplayamamışsın. Tüh sana dememiz lazım.
O kadar da olmasa da yani şöyle yapsaydı daha iyi olurdu diyebiliriz.
He. Hayatının hatasını mı yaptı acaba Deadpool? Yok hiçbir şey yok yani güzel güzel devam ediyor. Hemen öyle heyecanlanmaya gerek yok. Buralarda tehlikeli bir şey var mı? Yok ya of buraları geçer. Deadpool yarışı bitirecek bence.
Zaten bitirdi bile diyebilirsin. Tehlike kalmadı ki.
Orada bir pervane vardı. Pervane tam üstünden vuramadı. Tüh Allah. Uy, nasıl uçtu ama.
Sen daha güzel uçtun.
iki dakika on beş saniyede tamamladı Deadpool. Deadpool tebrikler. Ama ben seni geçtim kardeş.
Öyle mi? İşte bu olmadı.
Deadpool'dan daha hızlı bitirdim. Ama belki iki puan alabilir.
Sıradaki yarışı Örümcek Bebek arkadaşlar. Tesla ile yarışıyor Örümcek Bebek. İlk iki yarışında hiç puan alamadı. Kocaman bir sıfır puana sahip Örümcek Bebek. Örümcek Bebek, neden sıfır puandasın? Senin gibi tecrübeli bir yarışçı şu an lider olmalıydı ama liderlikte bula bula var.
İlk iki yarışımda çok kötü yarıştığım için yani yeterince konsantre olamadım. Em, ama, ama bu yarışta puan alacağım diye düşünüyorum.
Ben dört puan topladım bile şimdiye kadar. Senin sıfır puanı var. Bundan sonra puan alsan ne olur?
Ne bağırıyorsun çocuğa?
Çocuğa bağırmıyorum, ortalığa söylüyorum.
Evet, senin dört puanı var. Bla Bla'nın da beş puanı var. Em, zaten en büyük rakibim sensin Abuzi. Ama ben daha puan alamadım. Ne yapacağım bilmiyorum.
Bir dakika, bir dakika. En büyük rakip olarak beni mi görüyorsun?
Evet, seni görüyorum. Zaten grubu da lider olarak bitirdim. Ben ikinci olarak bitirdim. Sen iyi bir yarışçısın. E, Bla Bla'yı rakip olarak görmüyorum. Bence o bundan sonra o kadar kolay puan alamayacak.
Neden?
Çünkü senin kadar tecrübeli değil.
Bak bak bak, görüyor musun? En büyük rakip olarak beni görüyormuş Sincap.
Sen iyi bir yarışçısın Abuzi, seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim kardeş.
O kadar da pohpohlama Abuzi'yi. Sen de iyi yarışçısın. Yıllardır seni zevkle izliyoruz.
Ama ben artık güzel yarışamıyorum Sincap Akiltoş. Yaşlandım artık.
Yaşlandın mı? Ya olur mu öyle şey? Bırak Abuzi'yi, rakiplerini pohpohlamayı. Sen süper bir yarışçısın. Kendine güven.
Ya bırak pohpohlasın. Pohpohlarla yaşıyorum ben belki.
<laughs> Pohpohlarla mı yaşıyorsun? Alkışlarla yaşıyorum diyeni duydum da pohpohlarla yaşıyorum diyeni hiç duymamıştım.
Oho, örümcek bebek yarışı tamamlıyor ya aman. Hani yaşlanmıştın örümcek bebek? Hani yarış falan yapamazsın artık? Ha, bitirdin işte. Bir dakika elli bir saniyede. Benden de hızlı bitirdin ya aman.
Bugün birinci olur muyum acaba?
Şu an birincisin zaten. Ama daha bla bla ile bebelek var yarışacak.
He, anlıyorum.
Sıradaki yarışçı Bebelek arkadaşlar. Mercedes A M G bir ile yarışıyor. iki puanı var Bebelek'in. İki kere yarışıp iki puan toplamıştı. Bakalım üçüncü yarışında puan almayı başarabilecek mi? Bebelek de şampiyonluğun en büyük adaylarından biri.
Kardeşim zaten buradaki altı kişi şampiyonluğun adaylarından. Altıda bir şansı var yani herkesin.
Evet evet. Ee, Mercedes A M G bir hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Niye ben onun hakkında bir şey düşünecekmişim? O benim hakkımda bir şey düşünsün.
Araba mı?
Araba yok, uçak.
Araba düşünemez. Beyni yok.
Nasıl beyin yok? Bu arabaların beyni var.
Nasıl beyni var? Niye biz kullanıyoruz o zaman?
Beyinsiz mi diyorsun sen arabalara?
Evet, beyinsiz.
He işte arabaların üstünde bir sürü beyin var.
Ee, sen şey diyorsun, e, o beyni ben de biliyorum. Arabanın beyni, e, işlemcisi yani. Benim beyinden kastım o değil. İnsan beyni gibi beyin diyorum ben.
He, o zaman arabalar beyinsiz.
Hah evet, o yüzden seni düşünemez.
Düşünemezse ben de onu düşünemem, kusura bakmasın yani. Özür diliyorum Mercedes'ten ama benim işim gücüm yok, Mercedes'i mi düşüneceğim?
Tamam abuzi, tamam düşünme. <laughs> İlginç adamsın yahu.
Şimdi ben bir, bir şey soracağım arkadaşlar, bu tehlikeli yarışı izleyen var ya. İzleyenler geçen oynadığımız... Evet ne diyordum? Venom'la birlikte FIFA iki bin yirmi üçte kariyer modunda bir oyun oynadık ya geçenki video, yani bir önceki video. Onu izleyen var mı acaba aranızda? Yorumlara yazın bakayım ha. Sadece yarışı mı izliyorsunuz yoksa öyle başka oyunlar e, koyduğumuzda da izliyor musunuz? Çünkü devamlı istiyorsunuz. Ondan sonra çekiyoruz. Az kişi izliyor ya. Neden hepiniz izlemiyorsunuz acaba?
Cevabını ben vereyim. Çünkü sadece tehlikeli yarış e, koyduğumuzda izleyicilerimizin karşısına çıkarıyor YouTube.
Aman hep aynı mesele. Bıktım artık şu YouTube'un şöyle şeylerinden ya.
Bebelek de denize düşürdü arabasını arkadaşlar. Bugünkü yarıştan puan alamıyor Bebelek. Kaldı iki puanda. Sıradaki yarışçı final grubunun lideri beş puanla lider durumda şu an. Bla Bla arkadaşlar, Maserati ile yarışıyor Bla Bla. Abuzi ne diyorsun? Bla Bla beş puan topladı. İki yarışında da puan aldı. Sence bu yarış sonunda lider olarak kalabilir mi?
Kardeş bir kere benden hızlı bitirmesi gerekiyor. Ondan sonracıma bir de örümcek bebekten de hızlı bitirmesi gerekiyor. O kadar kolay değil. Aç bakayım şu puanları.
İşte puanlar.
Bak şimdi bir kere birinci olmuş, bir kere ikinci olmuş. O zaman bugün de üçüncü olur bence, bir puan alır en fazla.
İlk yarışında birinci olmuştu. İkinci yarışında ikinci olmuştu. Üçüncü yarışında da üçüncü mü olur diyorsun?
Evet öyle diyorum.
Peki dördüncü yarışında kaçıncı olur?
Dördüncü olur yani puan alamaz.
<laughs> Değişik bir hesaplama.
Bla bla. Kardeş sana başarılar dilemiyorum. Başarısızlıklar diliyorum. Her ne kadar kankam da olsan ben şampiyon olmak istiyorum kardeş.
Ben de şampiyon olmak istiyorum Abuzi. Şu an liderim ve bu liderliği kimseye kaptırmaya niyetim yok. Ama tekerim dönmüyor galiba. Ama ne yapacağım ben şimdi?
Belki roketleye roketleye yarışı tamamlayabilirsin Bla Bla.
Evet, bir öyle deneyeceğim bakalım. Şuradan bir roketleyeyim. En azından roketim çalışıyor.
Yetmez oraya. Bir daha roketle, bir daha roketle.
Deme bir daha roketledim. Hadi, hadi. Hayır. Hayır, olamaz. Puan alamadım bu yarışta.
Bu yarışta senin üçüncü olmanı bekliyordum. Üçüncü bile olamadın. Çok üzüldüm bla bla.
Üzüldüm mü gerçekten?
Bakıyorum şu an kendime. Evet evet hakikaten bir üzgünlük hissediyorum.
Teşekkürler kanka.
Bla Bla bugünkü yarışta puan alamıyor arkadaşlar.
Final yarışlarının üçüncüsünde birinci Örümcek Bebek oluyor arkadaşlar. Tesla ile yarıştı ve puanını üçe çıkardı bugün. Son sıradan kurtuldu. İkinci Audi ile yarışan Abuzi oldu. altı puana ulaştı ve şu an lider durumda Abuzi. Bla bla liderliği kaybetti. İkinci sıraya düştü. Bugünün üçüncüsü de Deadpool oluyor. O da ilk puanı aldı bugün. Ferrari ile yarışmıştı. Evet, finallerin sonuçlanmasına sadece üç yarış kaldı ve sonra şampiyon belli olacak arkadaşlar. Kanalımızda izlemediğiniz videolar var. Tehlikeli yarış dışında. Kanala da bir göz atın. Haydi hoşçakalın.